Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mervalisa. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde yeni gelecek olan Royal Pass'ın e, açılım ve inceleme videosunu yapmıştık. Güzel bir Royal Pass gelecek. E, bunu hep birlikte incelemiştik, bakmıştık. Videoya böyle beğeni gelir mi, izleme gelir mi diye çok düşünmüştüm. Çünkü kanalımız henüz biliyorsunuz yeni yeni büyümekte olan bir kanal. Baktığım kadarıyla yani izleyicilerimin büyük bir kısmı videoyu beğenmişlerdi ve bu serinin devamının gelmesini tavsiye etmişlerdi. Ben de böyle dedim ki tamam, tatlı tatlı başlayalım. Ee, bugün de karşımızda ne var? Klasik sandığımıza bazı yeni ürünler gelecekmiş. Benim çok heyecanla beklediğim sandıklardan bir tanesi ve sanırım premium sandığa da gelecek arkadaşlar. Aynı şekilde, e, gerçekten kullananlarını sevindirecek bir haberle P U B G karşımızda. Bu videonun ilerisinde göreceksiniz ki harika bir yükseltilmiş silahımız var. Aynı zamanda bu yükseltilmiş silah sekiz seviyeye kadar, e, çıkarılabilecekmiş. Çok güzel vurma efekti ve, e, güzel bir, e, leş sandığı var arkadaşlar. Ben gerçekten böyle birazcık göz atarken heyecanlandım. Çok hoşuma gitti yeni tasarımlar. Bugün de sizlerle birlikte M V L ekibinin bazı üyeleriyle yani hep birlikte bu incelemeyi yapacağız. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Ee, sizin desteğiniz benim için çok çok önemli. Yorumlarınız, like'larınız çok çok önemli. Ee, kanalımızda abone olaraktan bize destek olursanız çok çok memnun kalırım. Çok da lafı uzatmadan aslında, e, tatlı tatlı videomuza geçelim. Arkadaşlarımı da bekletmeyeyim. Hem de lafı da uzatıp dolandırmadan. Evet arkadaşlar, e, yavaştan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle başlangıç olarak bir kostüm var. Ama sanırım bu kostüm bana kalırsa yani premium sandığa gelecek bence. Doğru mu Emre? Yani bu premium sandığa gelecek.
Olabilir.
Evet olabilir.
Yani bu sürpriz.
Çünkü premium sandıkta böyle setler vermeyi çok seviyor oyun.
Yani şöyle bir ön bakış yapacağız hep birlikte. Bir şey söyleyeceğim. Yalnız bu <laughs> yani bilmiyorum.
<laughs>
Bu dans, hani hatırlıyor musunuz Karol G'nin kaldırılan dansı falan? Bana bir anımsattı.
Evet evet.
Yani siz ne diyorsunuz?
Bu bir de parası mı alınıyor?
<laughs> Evet evet G parasıyla gelen setler.
Evet, G parasıyla gelecekmiş bu.
P U B G yine düşünüyor ya, ya para yatıramayan kişilere.
Yani evet, son zamanlarda düşünüyor diyebiliriz. Ama bakıldığı zaman ben bu seti beğendim arkadaşlar.
Set güzel.
Evet güzelmiş ya çok güzel.
İsmi de, ismi de güzel.
Yani yükseltilmiş bir set gibi durmuyor mu sizce de?
Güzel.
Adam şeyi bozuyor ya. Gözlüğü.
Bakın ben bu emojiye bayıldım.
Heh, emoji çok
Şimdi ejderha gelecek.
Aynen, bu çok güzel.
güzel.
Bayağı iyi.
Peki lobide de böyle olacak mı acaba? Çünkü bu şey kısmı ya m- market kısmı ya.
Çok merak ettim.
Yani lobiye giriş mi diyorsun yoksa?
Yani yo yo hayır. Lob lobideyken de bu emoji olacak mı diyorum. Burası market kısmı ya. Kandırabiliyor bazen pubg böyle.
Market animasyonu olabilir.
Bence bu kıyafet daha güzel.
Evet olabilir. Ama
Daha iyi.
Wow.
emoji olarak duruyor. Ya bu arada evet kadınınki daha nazikmiş.
Hı hı.
Narinmiş. Nazik nedir ya?
Kıyafetlerle beraber emoji de
Şey daha iyi. Hitbox'ı daha iyi yani düşük. Erkeğe göre.
Aynen.
Hitbox.
Bana kalırsa hitbox muhabbeti e, iki kostüm için de aynı. Yani erkeklerin kostümü ve yani bu geniş kostümlerin hitbox'ı bence yüksek değil. Hepsinin hitbox'ı aynı.
Olabilir.
Oo. Yani kadında farklı yaptı gibi sanki değil mi?
Of çok güzel ya. Aynıydı ya.
Aynı mıydı?
Aynıydı galiba.
Hı hı. Aynen.
Bilmiyorum. Ben beğendim ama bu arada bence bu emojiler böyle. Evet şu bahsettiğim az önce bahsettiğim M K'dan bazı infolar burada görüyoruz arkadaş. Vurma efektini görüyoruz. Yani yine orada bir ejderha geçişi vesaire var ki ben
<unintelligible>
A!
bunu hmm,
Güzel.
Çok iyi lan.
bayıldım. Çok iyi değil mi sizce de?
Bayağı iyi.
Çok, çok
Bence de çok iyi.
Yani gelmiş geçmiş en iyisi olabilir.
güzel ya.
Ama keşke M dörde falan gelseydi böyle bir şey.
Ya sa- <laughs> ama
Ama
Hı hı.
evet ya M K neden?
M K çok oynayan yok çünkü oyunda.
Bir de
Ama var var.
Ama şimdi M K skin'le de çok güzel şeyler gelmedi şimdi. En azından bir güzel bir şey
Oynansın diye işte.
A, bu çok iyi ama.
olsun.
İşte.
Hımm.
Kör eder lan insana.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şey gibi durmuyor mu sizce de? Bak.
Mortal Kombat'ın efektlerine
Heh, aynen combat combat.
Adu, Aduket mi?
Ha Aduket gibi.
Aduket mi diyorsun?
Evet evet. Biraz farklı yani bence şimdiye kadarkilerden.
Ha,
Mesela şey miydi? Gümüş guru mu atıyordu? Böyle ateş ateş.
E
Guru.
evet.
elektrik atıyordu.
Ha, böyle elektrik gibi aynen kıvılcım gibi ama bak bu mesela bildiğin patlama gibi olmuş.
Elektrik atı.
Bence oldukça şık yani. Ee, şu an burada bu kaplamayı göremiyoruz ama sizce nasıl bir kaplamadır bu? Hadi bakalım bir tahminleri alalım.
Kırmızı
Ejderhalı böyle.
Ejderhalı olabilir,
Net.
kırmızımsı.
ejderhalı olabilir.
Kırmızı, sarı.
Ben başka bir şey düşünmüyorum.
Yani net.
Zümra
Ejderha. De deminki çıkan ejderhayı onu işlemişlerdir.
Kırmızı, sarı.
Net değil mi?
Büyük
Böyle bir altın sarısı falandır yani
Aynen.
Ha, altı değildir bence ya.
bence de.
Galatasaray sarısı var ya turuncumsu tam alev o rengi.
Galatasaray sarısı. Evet.
Hıh.
<laughs> Evet çok.
Evet.
Tabii.
Her şeyi Galatasaray bağlanıyorlar.
Bak o tavanın arkasındaki
Bu arada siz Molotov kullanıyor musunuz abi?
Molotof da iyi ama
Mesela ben emülatörde Molotov kullanmıyorum.
Ben çok kullanıyorum. Ben efsane kullanırım. Ben bombacıyım.
Yani deseni. Yok deseni olarak ya. Ulan biz de kullanıyoruz
Ha.
Desen
Yo yo yo.
yani.
olarak değil.
Emre
Yo desen olarak hiç kullanmadım ya. Çünkü şey dörde beşe basıyoruz ya emülatörde.
Bug'lı ya. Aynen aynen.
Benim haklı değil, benim bomba.
Oo yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Bayağı.
Keşke abi keşke eee, bu tavaya öldürme efekti getirselerdi.
<laughs>
Bak oyunun en iyi tavası olurdu.
ben bir şey, bir şey-
Öldürmemesi.
bence mekan desen de bu tava gibi olacak. Yani bu benzeri bir şey olacak. Böyle.
Aynen, aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynen de öyle olacak bence de. Yani ben az önce söylemeye çalıştım böyle altın sarısı demeye çalıştım buydu.
Evet evet.
Doğru.
Buna benzer bir şey olacak.
Ya, bu savaşı da hak ediyor yükselti <unintelligible>
Çok da hoşmuş ya.
Aynen.
Şu ortadaki dünya detayı gibi çok değişik.
Hatta hatta destansıyı bile hak ediyor yani.
Kesinlikle. Bu arada neden mor ya? Hmm.
Bayağı.
Jetgillerin
Vay vay.
Hı.
arkası değil mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi.
Bu nereye gelecek?
Ayrıyeten olabilir belki.
dört seviye diyor.
Bu sizce klasiğe mi gelir yoksa e, premium ama?
Ayrıyet Ayrı olur.
Klasiğe değil de başka bir sandık da olabilir.
Bence yükseltilebilir araçların arasına gelir.
Aynen aynen,
Bence ayrı bir ayrı bir sandık.
Evet, başka bir sandık olabilir.
yükseltilebilir araçlara gelecek gibime
Yok yok,
Ayrı bir sandık.
geliyor.
yükseltilebilir araçların içine girebilir. Hani arabalar şu an duruyor ya hala yükseltilebilir olarak.
Evet evet.
Hmm.
Aynen.
Oraya gelecek muhtemelen.
Bence o sandığa gelebilir.
Ayrı bir sandık gelir.
Yani evet, olabilir dediğin gibi.
Güzel.
P U B G aynen.
Bence farklı. Bu da yüksek bir ihtimalle gösterecek mi bilmiyorum ama detayları herhalde.
Ölüm mesajın nasılmış? Gördük mü onu?
Ben
Bakacağız şimdi.
Ama bayağı da güzel yani.
Şeye benziyor filmdeki bir arabaya benziyor. Neydi o?
Hı.
Şeye benzemiyor mu ya?
Mor olan her şey bence çok güzel.
B M W'ye benzetmemişler mi önü?
Hı hı. E otuz muydu?
Hmm. Öldürme mesajı yine çok beklediğim gibi değil aslında.
Güzel. Güzel.
İdare eder ya.
Eh meh yani, aynen öyle.
İdare eder. Ya, oyunu kendi arabasına göre idare eder.
Hmm.
Bu da güzel.
Bunu
Mesela çok güzel ama bu
Hı,
kullanırım bu arada.
arada bir şey değil mi?
güzel.
Çerçeveyi kullanırım. Bu neymiş
Bu ne?
Bu neymiş?
kız? Bir şeyler var.
Gift ya.
Ha, giftmiş.
Evet.
Gift.
Kız heyecanlandım yeni bir şey mi diye. Oo,
Bak aynı dediğim yere geliyor büyük ihtimal. Bak.
Ha bak oraya geliyor evet.
Buraya gelecek büyük ihtimal.
buraya gelecek, evet evet. Ama açık konuşmak gerekirse yani güzel bir araç. Tasarım olarak bence güzel, farklı. Has- Hatta içindeki mor koltukların hepsinin işte yani renk olarak mor olması, dışarıdaki tonla benzer olması, işte jantlarının rengi vesaire. Ya tabii ki yükseltilebilir olması güzel. Ama eee, bildiğiniz üzere şöyle bir olay var. Eee, yakın bir zamanda P U B G Tesla'yı hani hangi arabayı geri getirelim gibisinden bir
Oylama.
Anket sunmuşlardı orada.
<laughs> oylamaya sunmuşlardı. Orada Tesla kazanmıştı. Bana kalırsa Tesla'yı bu sezonun başında getirirler ve bu araba gölgede kalır. Yani bu arabayı çok fazla kişinin tercih edip çıkaracağını düşünmüyorum ben.
Her şeye gelen mor renk fark ettiniz mi? Çoğu mor renk oluyor.
Evet evet, mor renkler biraz şey. Yani güzel, farklı yani.
İkinci, ikinci seviyesi daha iyi gibi. Çok biraz abartı gibi duruyor.
Ben, e, turbo basınca falan mor ışık falan çıkar mı sizce?
Sanmıyorum ya.
Böyle neonlu falan.
Tam.
Bu canavar kamyondaki gibi değil mi?
Aha, evet evet.
Tamam.
Çok
Ama egzozu
Bun bunda
güzel olur var ya.
da zaten baksana egzozu arkada.
Egzoz boş ver.
Aha.
Bu ne? M K mı?
M A M K gelecek mi?
Her gözüküyor.
Evet.
Hmm.
Hımm. Oha!
Oo.
Aa.
O
O!
Oo.
aynı tavadaki,
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
tavadaki gibi. Dediğimiz gibi aynı. Tavadaki gibi.
Çok güzel.
Son hali.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Oha!
Oy.
Lan. Çok iyi.
Oha. Çok bu ne ya? Vallahi
Bu başka bir şey yani.
Bu ne?
Bir Baku,
bir şey söyleyeyim mi?
Bu yeni gelmiş.
Bakugan vibe'ı verdi biliyor musun? Eski çizgi film vardı ya.
Kardeşim bayağı iyiymiş ya bu arada.
M K'ya mı döndük biz? M K mı kullanıyoruz artık? Çıkıyormuş da kullanırım yani ben bunu alsam.
Bu, bu arada ben, san- ben bu arada sandıklardan çıkarken kullanıyordum sürekli son zamanlarda. Büyük ihtimal.
Evet, çok iyi yani.
Bence yeni güncellemeyle M K'ya bir şeyler yapabilirler, geliştirebilirler.
A!
Çünkü duyum, hani aldığımız duyumlara göre Scar'ı hani iyileştireceklermiş. Başka bir silah daha vardı. P
Bu ne?
P dokuz, P dokuz Scar e, vektörü düşürecekler diye biliyorum biraz.
doksan mıydı?
E, bir de neydi? E, şu Q B S onu artıracaklar.
Q B S bu arada iyi bir silah yakında.
Aynen.
Evet güzel.
Ben beğeniyorum ama genel anlamda, e, M K'yı sevdim. Hem görünüşünü sevdim. De bir şey sorabilir miyim abicim?
Baksana.
Bir şey soracağım.
Ayrı ayrı yapmışlar.
Zafer anı çok.
Ayrı ayrı yap.
sekiz seviyenin anlamı bu mu yani? Sadece şu mu?
Zafer anı, evet.
yedi seviye yaparsam bu abi. Yani ejder mejder püflemez. Oradan bir volkan çıkmaz. Ama abicim barayı verirsen M K'nı sen de ejderhaya çevirebilirsin mi yani? Olay bu.
Ben ben bir şey ben bir şey fark ettim, bakın şeyin açığını bu sekiz seviyeli kapatıyorlar. Normalde saçma sapan altıncı seviyede yediye geçerken süsleme, dandik bir süsleme için sekiz materyal veriyorduk. Süslemeye atlamışlar.
Sistem yerine vurma efekti, vurma efekti geldi işte onun.
Onun yerine vurma efekti
Enteresan.
Çoğu silah yoktu.
Abi bu bunu zaten yedi yapan sekiz de yapıversin ya bir zahmet.
Değer ama değer. Yapılır.
Değer değer, evet. Gerçekten güzel.
bomba molotofu da
Ama hiç hoşuma gitmedi şimdi böyle yapması P U B G'nin. Çünkü Loot Crate'le yani o biraz
Eklentileri var tabii. Hmm, bazı eklentileri görebiliyormuşuz.
Şey yapsana Merve, tekrar üçüncü seviye, son seviye yapabilir misin?
M K'da yok ya. Şu
Bu abi.
Güzel.
Yani bence oldukça güzel.
hava deseni aynı. Bir tek dünya yok. Aynı kırmızılı falan ejderha ejderha.
İyidir ya.
Güzel güzel.
Baksana tepecikler falan var. Şuradaki ayrıntı falan.
Aynen.
Bence gayet güzel gelecek ya. Hoş olacak yani.
Bir de ama şu hareketli olursa eğer silah biraz da şey gibi o Scarlet var diye hani mavi şey yeşil.
Kesin olur abi. Buradan kesin böyle, e, böyle ateş parçaları, kıvılcımlar falan çıkar. Yani eminim ki bu olur, böyle olur.
Aynen o pelerin var.
biraz da şöyle şöyle düz bakınca e, Valorant'taki Ejder Vandal'a ba- benzettim yani.
Ya zaten evet, biraz P U B G de bu anlamda geliştirmiş.
Çok benziyor şu an.
Evet. Şimdi gelelim konumuza.
Bu, bu, bu emoji vardı.
<laughs> Abicim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bazı ayrıntılar dikkatinizi çekmiştir. Benim de dikkatimden kaçmadı değil. Şöyle bir bakacak olursanız.
Akıl karıştırıyor bir tık.
Abi bunu düşmanın karşısına geç ve bu hareketi çek. Sadece bu hareketi çek, tamam mı? İnan ki adam sana sıkamayacak.
Ben ama şundan biraz endişeliyim arkadaşlar. Karol G'ye geldi de şey yaptılar ya, kaldırdılar ya bunu.
Aldım.
Yani tabii herkes çıkardıktan sonra kaldırıldı. Yani böyle bir hareketin, e, Carol'dan sonra gelmesi ne düşünüyorsunuz? Tekrar izleyelim.
Belki bu da kaldırılır.
Belki bu da kaldırılır.
Ya, o kadar da fazla bir şey yok.
Pek şeysi yok. Evet.
Yani.
Tabii diğeri twerk atıyordu değil mi?
Evet.
Diğeri tam atıyordu.
Bu da değişik hareketler yapıyor kanka, bir bakar mısın? O elin boyuna gitmesi bir şeyler falan filan.
Hı.
Ben anlamadım.
Bu da kaldırılabilir bu arada ya. Bu, bu...
Bu hareket eski bir hareketti.
Oyun mantığının dışında ya.
Aynen.
Biz düşmanları etkisiz hale mi getireceğiz, baştan mı çıkaracağız onu?
<laughs> Evet gerçekten.
<chuckles> Dilim sürçtü yani öyle diyeyim sana.
<laughs>
Hmm.
Bu da bence küçük bir sandıkta olur.
Ama şimdi bir şey diyeceğim orada.
Bence bunu klasiğin içine atarlar ya. Hı.
Keşke bu güncellemeyi şeyde getirselermiş Dragon modunda.
Güzel güzel.
Niye şimdi getiriyorlar ki?
Güzelmiş ama.
Yani belli mi olur Dragon modu?
Kasklar falan da ona benziyor baksana.
A K'nin
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Evet gerçekten bu zaten şey abi, hatırlıyor musunuz? Ee, Dragon modundaki kullandığımız neydi onun adı?
Senin kaskına benziyor.
Ejder, at gibi olan var, hepimizin at eşek dediğimiz.
Biz onu atlıyorduk. <laughs>
Evet biz eşek diyorduk, at diyorduk.
Eşek diyorduk biz.
Onun aynısı bu arada arkadaşlar. Net bir şekilde aynısı. Yani şu, şu onun kafası yani. Kafasından kask yapmışlar.
Şeye de benziyor. A K'ye de benziyor.
Evet.
Böyle A K var bir Set güzel <unintelligible> ama standart.
Bakalım. Hmm, aynısı. Yemin ederim aynısı.
Kafa aynı.
Kafa aynı. Aynı şeyi kullanmışlar. Evet ama bu arada dediğin mantıklı Seko. Çünkü bence de keşke o moddayken bunları getirselerdi. Yani sonra neden tercih edildi?
Bence el- ellerinde çok fazla şey vardı. P U B G sonra çıkartalım dedi bunu.
Olabilir.
Yani çok tasarım vardı bence.
Bu rengi de güzelmiş.
Bu arada evet rengi çok hoş.
Aa çok tatlı duruyor. <laughs>
Rengi kombini de iyi güzel oluyor.
Bence de çok hoş. Ya bu tarz kombinler zaten gerçekten P U B G'de çok tercih ediliyor. Farkında mısınız? Aha ya evet orada ya bak ejder midir at mıdır kafası orada duruyor.
Evet.
Var mı ya?
<chuckles>
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım yeni sezonda güzel çatışmalar ve güzel ürünler. Yani herkes umarım beklediğini bulur. Sanırım on üç Ocak'ta yeni sezon açılıyor. Ee, videoların devamının gelmesini istiyorsanız, bu seriye devam etmemizi istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı, e, aynı zamanda, e, fikirlerinizi yorum olarak yazmayı lütfen unutmayın. Bu bizim için çok çok önemli. E, kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.